Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Charlotte Bronte'dan Jane eyre adlı bu kitabı tanıtacağım. Ee, arkadaşlar İngiliz e, klasiklerinden bir tanesi, aynı zamanda dünya klasikleri olarak da geçiyor. Ben gerçekten beğendim. Ee, sizlere de öneririm arkadaşlar. Ee, biraz isterseniz bugün bu e, kitabı yorumlayayım sizlere. Öncelikle okunuşu arkadaşlar Jane E diye okunuyor. Yani Jane Eyre falan diye duyuyorum. Ama orijinali Jane E diye okunması gerekiyor. Bunu söyleyeyim. Ee, biraz Charlotte Bronte hakkında bilgi vereyim sizlere arkadaşlar. Charlotte Bronte e, arkadaşlar biliyorsunuz Uğultulu Tepelerin yazarı olan Emily Bronte'la e, kardeş. Yani bunun onun ablası diye biliyorum ben. Ve e, arkadaşlar Charlotte Bronte da e, kız kardeşi gibi, yani e, Emily Bronte gibi e, çok genç yaşta hayatı gözlerini yumuyor. Yine benim arkadaşlar e, okuduğum kaynaklarda otuz yaşında e, doğumuna sadece bir gün kala e, ölüyor e, Charlotte Bronte. Ve aslında o bu yüzden de Charlotte Bronte'u biraz daha fazla yakından tanımak için bu kitabı aldım. Çünkü ben e, hayatını okuduğumda çok üzüldüm. Özellikle böyle doğuma bir gün kalıp ölmesi falan e, çok beni içerledi ve bu durumdan dolayı da bu kitabı okumak istedim. İyi ki de okumuşum. Gerçekten Jane kitabı da başarılı. Bence gerçekten bu e, üç kardeş, biliyorsunuz Bronte kardeşler, e, üçü de yazardır ve üçü de çok erken yaşlarda ölmüştür. Ve bence arkadaşlar e, özellikle bu üç kardeşin çok büyük bir cevher olduğunu düşünüyorum. İsterseniz arkadaşlar e, kitabımıza e, geçmeden önce biraz kitabımızın kalınlığından bahsetmek istiyorum. Kitabın kalınlığı bu şekilde arkadaşlar. E, Jane eyre kitabında arkadaşlar şöyle bir şey var. Jane eyre adında bir karakterimiz var. E, bu karakterimiz küçük yaşta arkadaşlar anne babasını kaybediyor ve dayısının yanına e, gidiyor. Yan, dayısının yanında büyüyor. Ama şımarık kuzenleri ve bir o kadar da kibirli bencil yengesinin e, yüzünden aslında hayatı hiç de iyi şekilde gitmiyor, ilerlemiyor. Yani aslında biz e, romanla Jane'nin e, hayatını okuyoruz. Yani Jane Eyre'nin e, zorluklar karşısındaki mücadelesi, hayata karşı dik duruşlarını okuyoruz. E, bu şekilde ilerliyor roman. E, gayet akıcı, yani bunu başlangıç, orta ve profesyonel düzeydeki herkesin okuyabileceği nitelikte bir roman. Öncelikle bunu söyleyebilirim. Özellikle su gibi akıyor bazı yerleri. Sizi hiç sıkmıyor. E, normalde arkadaşlar dediğim gibi yani bir aslında şey aslında bu Roman hani Jane'nin hayatı üzerine. Belki burada anlattığımda sıkıcıymış gibi algılayabilirsiniz ama kitabı okuduğunuzda e, gerçekten e, güzel olduğunu farkına varacaksınız. Ben zaten çok yıllar yıllar önce arkadaşlar aynı zamanda Jane'nin e, filmini de izlemiştim. Yani bayağı yıllar önce olmuştu bu olay. E, bence Jane'nin e, filmi de çok güzel. Yani eğer isteyenleriniz varsa Jane'nin filmini de izlesinler diye düşünüyorum. Ee, benim söyleyeceklerim bu kitap için bu kadardı arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yani kitapla ilgili fazla bilgi veremiyorum çünkü daha fazla spoiler'a girer. Hani çünkü bazı kitaplar vardır hani anlatılamaz fazla. Evet, bu öyle bir kitap. Ee, mutlaka okumanızı öneriyorum. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.